Bir eczacı olarak önereceğim 3 ürün var. Tabii ki odaklandığımız konu anti-aging, yani kırışıklıkların ve cilt yaşlanmasının önlenmesi. Eczanemde cildimle ve yaşımla ilgili güzel bir yorum aldığımda genellikle şu cümleyi kurarım. Ben 2000'den beri bu sektördeyim. Cilt bakımı ve takviyeler konusunda çalışıyorum. O zamanlar sadece Solgar ve GNC vardı. Başka vitamin markası yoktu. O zaman da kullandığım etken maddeler Q10 ve Omega idi ve halen de kullanıyorum. Günümüzde ise önereceğim ürünler şunlar: Kolajen, seramid, resveratrol ve NR. Kolajen cildimizin yapısını destekler, elastikiyetini artırır. Seramid cildimizin nemini korumaya yardımcı olur. Nemli cilt anti-aging etkiler için temel bir ihtiyaçtır. Resveratrol hücre gençleşmesini destekler ve antioksidan etkisiyle yaşlanmayı yavaşlatır. NR hücrelerin gençleşmesini ve enerji üretimini artırır. Resveratrol ile birlikte bu etki güçlenir. Aslında başta 3 ürün önermeyi planlasam da cilt ve hücre gençleşmesi için bu 4 içerik birbirini tamamlıyor ve birlikte kullanılması daha etkili oluyor. Yorumlara anti-age yazan herkese önerdiğim takviye listesini DM'den gönderiyor olacağım.